Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoyu 552. çekicimiz. Bu arkadaşlarımı tanıtacak olursak Ananas Yusuf ve Goril Emir. O zaman ilk cezamıza başlayalım.
Sen benim nasıl konuşuyorsun ya?
Şişko olduğundan
Yap.
cimcirme sırtımdan benim. Salak salak hareketler yaptıkları için özür dilerim. Yapacakları için daha çok. Bu videoyu 552. çekişimiz olduğu için ilk cezayı artık kararlaştırdık. Üst üste çıkma, yani altta kalanın canı çıksın. Evet arkadaşlar, en altta bu yumurcak Emir Gorili olacak.
Evet arkadaşlar, aldım.
O zaman ilk atlayışımız.
<laughs>
Gerçek hareketler yapıyor. Yusuf atlayın, Egemen geç.
Ananas üstümde var arkadaşlar. Evet, ay.
Egemen de geçti. Şimdi ben atlayacağım. Atla.
Hayır hayır.
Ya alırım en üstte. Lan dur dur lan dur. Telefonu hala devirmeye çalışıyor. Ay.
Help me.
Dur dur, yine atlayacağım. Lan devriliyor. Aa. Aa. En altta sıra sıra herkes olacak. Öldü ama. Şimdi en altta Yusuf olacak. Evet arkadaşlar, şimdi kavga ediyorlar ya.
Sen sen bana ne ya?
Başlattım kavganızı, susun.
Tamam hadi aga yat.
Atla.
Aga bak, atlamak yok.
Ege yat. Egemen sen yat. Ben tamam, Yusuf'un üstüne yattım.
Yatamam ya.
Emir sen yat. Lütfen, bir şey değişmiyor.
Hayır. Atlamayacağım ama.
Aga ne olur ben en üstte çıkayım. Oo, 150 kilo Emir çıktı üstlerine.
Oo.
Şimdi sıra bende. Yusuf
Arkadaşlar
Ya dur dur lan dur aga. Aa, kemikleri çıkıyor. Aga durun bir dakika. Tamam, şimdi sıradaki kurbanımız ben. Ben olacağım. Evet, şimdiki kurbanımız ne yazık ki ben. Kim? Ya aga hayır, çıkın üstüme, kavga etmeyin yine.
Tamam hadi.
İlk kim?
Ben olmam, benim gözüm çıkıyordu.
150 kilo Emir eşleme atlayacağı için.
Ben en sonda olacağım. Ya ben en sonda olacağım ya.
Ben burada olmam.
Bana ne?
Kavganızın ben sizin neyse. İlk bu yumurcak yattı. Aa,
Atlama, atlama lütfen, atlama oğlum.
Egemen yattı mı? Aa! Kemiklerim kırıldı. Aa! Aa, ciğerimi hissetmiyorum. Gerizekalı.
Help me.
Kemiklerim kırıldı. Sıra Egemen'de o zaman.
Hayır, ben olmayacağım.
Sıra. Evet olacaksın. Bu da böyle bir fanteziydi benim. Emir, şu an nereden acıdığını söyler misin bana?
Benim mi?
Evet.
Götüm acıdı.
Benim zaten düzgün cevap verseler şaşarım. Benim su yer atladı, ben o an atlamadım.
Arkadaşlar ben bunun üstüne dana gibi atladım.
Huş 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 huş. Atladım daha doğrusu da.
Yine videoyu kapatmaya çalışıyor.
Yalan. Düşürmeye çalışıyorum oğlum ışık ya.
Bak. Ben şöyle kıt oldu böyle. Hiç videoda ses gelmemiştir. Yusuf sen ne hissettin? Neren ağrıdı?
Aga buram sana çarptı herhalde.
Galiba bilmiyorum.
Ve gözleri çıkıyordu. Bir de gözlerim böyle olmuş değil mi?
Gözlerini çıkardı. <laughs> Videoda bakarsınız, ben bilmiyorum da. O zaman ikinci cezaya geçelim.
Çok kötü olmuştu.
Evet arkadaşlar, şimdiki cezamız. Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Sıfırın teki ya. Ya bu video çok karımız. Özür dilerim arkadaşlar. Bunlar az önce bu üstünü soyunuyordu. Az önce tam soyundu geri zekalı.
Hakikaten.
Ay bana gözler
Şimdi sıradaki
Çok kötü.
yerine.
cezamız örtü de. Başlayalım hemen. Evet, şimdiki repliğimiz başlıyor. Emir bu teyze, ben bu teyzeyim.
Ay kaynanam.
Emir ben video boyunca olacak. Emir sadece bu replik için. Başlıyorsun Ege. Hadi Emir.
Ay kaynanam.
Kaynanam, kaynanam.
Ay nasılsın kaynanam?
Ne yapıyorsun lan? Sana sütlaç kavanozlarını verdim.
Evet.
Onları çocuğuma verdin mi?
Geldiler, aldılar, gittiler.
Peki ya hurmaları verdin mi?
Bir kavanoz verdim, evet.
Sen Kabe'ye gitmiş miydin yavrum?
Gitmemiştim.
Yavrum ne kaynana? Gitmedin mi? Bir yarın gideceksin mi?
Yarın gidecektim. Hı hı.
Tamam, hayırlı olsun, Allah kabul etsin.
Teşekkürler sana da.
Zemzem suyu getirmeyi unutma oğlum oğullarıma.
Tamam tamam, unutmam.
Helal et bizi.
Tamam.
Repliğimiz bu kadar oldu. <laughs> Bizden de anca bu olur. Şu arkada olanlar için özür dilerim. Egemen'le Yusuf kavga ediyordu. Gerçekten kavga değil, şakalaşıyordu. Biz görmüyorduk repliği yaparken.
Burada çünkü kaynanam yapıyordu.
Kaynana yapıyorduk, evet.
Kaynanam yapıyordu.
Onlar hasır neşir yapıyormuş orada.
Bu benim kaynanam. Dur ben buna süt verdim.
<laughs> Süt ne alaka ya?
İçti.
Sütlaçtır o.
Ay süt açtı, dur yanlış dedim.
Neyse, sıradaki cezamıza geçelim. Ne diyecektin? Süt değil, sütlaç.
Özür dilerim.
Ha, güçlü. <laughs> Allah'ım, neyse sıradaki cezamızı.
Tamam hadi cezaya geçelim yine.
Evet şimdi.
Ben çekeceğim.
Arkadaşlar hep Kerem çekiyordu, onu unuttuk. Sırayla çekmemek için.
Bunu seçtin değil mi? Yok bir dakika. Kapağı açıldı sadece. Hangisini seçiyorsun?
Hangisini?
Bence bu ya.
Ya elinle böyle gösteriyorsun he.
Siz bunu kendiniz... Siz kendiniz mi bunu boyadınız?
Dur ben okurum.
Yok.
Bu okuma işi yazması yok, aynen yok.
Ha?
Aynı sınıftayız.
Arkadaşım bu.
Ya bu ne ya?
Neye gel çıktı?
Hadi hadi.
Bu ne oğlum? Saçma sapan tipler yapma.
Ne?
Ne biliyor musun?
Silah mı?
Kafana böyle silah takacaksın böyle.
Hayır hayır.
Evet.
Arkadaşlar burayı keselim.
<laughs> Aynen. Dur bir. Böyle kafan silahı dayayacaksın ta olacak gerçekten. Şimdi geçelim.
Evet başladık şimdi.
Başladık. Şimdi hayır, Yusuf'a yapacağız. Bakın arkadaşlar, kurgu yok. Bak. Çekik. Mermisi burada.
Ver ver ben yapayım. Şimdi sen. Çektin mi?
Çekik.
Acıdı mı?
Aa, yo.
Ağrıyor değil mi sonra?
Aa evet birazcık.
Bak benim halen ağrıyor biraz.
Selena yaptık mı ki? Yapmadık oğlum.
Yaptık aga yaptık.
Videodan önce denemelerde öyle oldu, evet. Şimdi
Arkadaşlar tam tamına 518 kere deneme yaptık.
<laughs> evet, bayağı denedik. Sıradaki cezamız. Arkadaşım, evet. Arkadaşım burada he. Bir dakika. He, oymuş, Egemen zannettim. Egemen'le tişörtleri siyah da. Bir dakika. Arkadaşlar bu kutu niye boş? Harbiden boş bu arada. O zaman bunu seçmek zorunda kalıyorum. Selena repliği. <laughs> Selena repliği.
Ne?
Ben Selena olacağım.
He. Evet arkadaşlar şimdi Selena.
Baslatmış mı?
S.
Sen S diyeceğim, ben L diyeceğim, sen de N diyeceksin.
He tamam.
Hadi.
S.
L.
Na.
Selena, Selena.
Selena, Selena.
Geldim kızlar.
Ay.
Ne oldu?
Şey. Kalemim düştü, onu verir misiniz?
Geri zekalı. Bir daha
Abla benim donum düştü de donumu çekebilir misin?
yardım edin. Şimdiki kutumuz ne? Bu ne? Silah mı yapın?
Yani geçer, yani bir şey olsun ya.
Silah.
Ya sen hiç anlamıyorsun.
Ya Allah'ım yarabbim ya. Siz bunlara
Abi ne çıktım? Kavga.
kavga repliği.
Kavga kavga.
Hayır repliğinize sizin bir Selena olmadığımız kaldı. Olduk. Gerçi de Selena. Bunu dövdüm bir güzel.
Ya ne yapıyorsun lan?
Ne vuruyor lan?
Lan salak mısın lan?
Ben ne yaptım? Tamam yapma.
Yere
Yapma.
yatıracağız.
Hayırdır lan? Hayırdır lan? Kalk lan.
Obez ayıyla kavga repliği. Boğuşuyorlar ya.
Ay.
Ah, aynen fırlattım. Çok saçma bir replik oldu. Şu an videodaki en saçma replik.
Ay lan. Ben.
Çok güzel oldu. Kapat.
Çok saçma oldu evet. Arkadaşlar bu arada video... Yeter, videodaki son şey buydu. Arkadaki montlardaki bunlar iki tane şey vardı. Onları unuttum. <laughs> Çok komik ya.
O montlar nerede?
Aga onu koymayı unuttum, arka planda hep duracak artık, onlara isim bulun.
Ne?
Aga.
İsmi bence birisinin Necati Bum Bum, diğerinin ise Zarzar Kapılı Muhittin'in Bombomu.
Zaza kapı mı?
Nasıl?
Ya gerizekalılar ya. <laughs> Arkadaşlar bunlar için özür dilerim. Bunlar 7 artı zihinsel engel. Videoyu kapatmaya çalışıyor.
Yes.
Arkadaşlar videoyu kapanırsa özür dilerim. Bunlar artı zihinsel engel.
Ay!
Akıl hastanesinden kaçmışlar. Videoda bu kadar olsun. Görüşürüz.
No!